Bir iki saate kadar biter karıcığım. Ben de seni çok özledim. Hı hı. Ciao.
Doktor bey, bir grup daha var.
Senin o bir grup daha var diyen dilini yerim yavrum.
Canan dur bir dakika ya. Bakar mısın canım? Biz ne zaman geçeceğiz?
Beyefendi sakin olun, panik yapmayın, geçeceğiz.
Sakinim de ne zaman geçeceğiz?
Tamam beyefendi, biraz sabredin. Gülen Ateş, geç ablacığım sen de. Hasan Caner Bey, buyurun beyefendi, siz de geçin.
Ay bak. Beni aldattığı kadınla bir şey benzese bari.
Ağlamayı keser misin lütfen? Gel istersen konuşalım, görsün bizi birlikte.
Ne diyorsun sen Can? Senin de kafan gitti iyice virüs mirüs. Şu an seyahatte olması gerekiyordu ya.
Ne fark eder artık Hülya? Adamın huyunu bilmiyormuş gibi konuşuyorsun ya. Gel bulup konuşalım şunu, bitirelim şu işi hadi. Lütfen sakin olur musun biraz?
Ne sakin olacağım? Ege beni burada görse ne diyeceğim peki? Kocacığım ben de sevgilimle bu otelde kalıyorum mu diyeceğim?
Ya bak bu fena fikir değilmiş ha.
Bütün bu olanlara inanamıyorum. Beni bu otele getirmeseydin hiçbir şey mahvolmayacaktı. Zaten her şey en baştan beri yanlıştı. Ona gidip beni affetmesi için yalvaracağım.
Ne oluyor? Ya çıktı gitti o başka yerde yapsın, manyak mısın ya? Sizin ne işiniz var lan burada? Çıksanıza abicim ya. Ulan manyak hiçbir yere gitmem. Vallahi yakaladıklarını saklıyorlar. Allah belanı versin.
Ne saklıyorlar ya? İğne mi diyorsun?
Evet.
İğne falan yapmıyorlar ya, sadece muayene ediyorlar.
Hadi hadi hadi. Sıkıysa siz. Ya abicim başbakan bile yaptırmadı, ben niye yaptım? Ya saçmalama, koy bakayım onları. Manyak mısın siz? Manyak.
Hop ne oluyor lan?
Ben Allah kahretsin seni ya. Şerefsizim, bunları arıyordum komiserim, buldum. Geçin lan. Geçin şuraya. Evet. Gidelim abi. Sen de sen de sen de. Sen de sen de sen de geç. Komiserim şerefsizim kaçıyorlardı.
Oğlum bana bak. Arkaya bak, kimse çıkmasın. Çabuk. Koş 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 koş. Koş.
Bu kadar insan hasta.
Şu halimize bak. Rezil olduk. Neymiş maskeli baloymuş.
Ben nereden bileyim bu oteli virüs basacağını?
Fantazi fantazi diyordu. Ha, sana fantazi işte.
Eğer sızıp kalmasaydı ne güzel fantaziler yapacaktık kocacığım.
Can Demir, Hülya Yolaçan.
Buradayız.
Hanımefendi neredesiniz ama 2 saatten beri size bağırıyorum yani burada başçavuşun eşeği de oturmuyor yani. Değil mi? Evet. Buyurun hanımefendi, lütfen buyurun. Siz de beyefendi buyurun. Buyurun. Ya ölürken bir huzur verin insana be kardeşim be. Lan düzelt şu maskeni, düzelt Allah'ın cezası, düzelt. Ha?
Komiserim Bir saniye vallahi ya, yanlış
Yürü, yürü. Ulan eşek kadar adamlarsınız. Utanmıyorsunuz çocuk gibi kaçmaya. Yürü.
Ya şunu kaça bırakırsın acaba ya? Temiz 200 euro alırım abicim. Yuh be sen de. Canlıyı göreyim, canlıyı göreyim. Al abi temiz hiç kullanılmamış.
Sabredin Allah aşkına, sabredin biraz ya.
En son 50 euroya bırakırım ha.
Hülya!
Nil? Siktir ya.
Hakan?
Efendim canım. Bir şey mi oldu?
Yo yo hayatım, bir şey olmadı. Ben sadece vardınız mı diye merak ettim. Vardın mı diye.
Şimdi geldik. Güvenlikten geçmek üzereyiz.
Ya öyle mi? İyi yolculuklar sana o zaman.
Sağ ol canım. Seni özleyeceğim.
Ben de seni çok özleyeceğim. Hoşça kal.
Hadi bay bay. Bay bay.
Yavrum bak her zaman börek yemek olmaz. Ara sıra baklavanın da tadına bakacaksın Talat'cığım. Anladın mı? Gerçi bazen böyle turşular da çıkıyor ama.
Ege Bey bağırmayın.
Bırak ya.
Ege Bey bağırmayın lobinin ortasında.
Bırak Talat'cığım ya.
Beyefendi, buraya gelebilir misiniz?
Yürü.
Komiserim tamam geçiyoruz ya. Bu raddeye kadar geldiysek olacağız artık aşıyı. Abicim elimde çok temiz maske var. Sana 50 euroya bırakırım. Çok para. 40 diyelim.
Ne? Ne işin var senin burada? Hani sen Arzu'yla sinemadaydın?
Sen de Ankara'ya yeni inmiştin. İşte bu aptal yalanlarını yüzüne vurmak için buradayım.
Ki? Ne yalanı tatlım? Saçmalama.
İnkar etmeye kalkma. Gördüm sizi. Kızımız da pek cici.
Canan? Tanımadın mı Canan'ı? Bizim şirkette telefonlara bakan kız. Ya Ankara'ya gitmeden böyle ön bir çalışma yaptık. Nil hadi.
Foyanız çıktı ortaya Hakan Bey. Hele sana ne demeli? Utanmaz.
Aşkım.
Ne aşk be? Aşk mı bıraktın sen insanda?
Yazıklar olsun Hakan sana. Bu mu senin asla yatalak karın? Kalıbının adamı değilmişsin sen. Allah cezanı versin.
Günaydın. İşte senin o yatalak karın seni bununla aldatıp aldı intikamını.
Ne diyor bu kadın Ege?
Ne alakası var, tanımıyorum etmiyorum, manyak herhalde. Hadi evimize gidelim.
Ne dedi?
Sen bu sapığın karısı mısın?
Ya bırak şimdi onu. Sen ilk defa boynuz yediğin adama bak bak. İşte bununla yattım ben sabaha kadar.
Bunu bana nasıl yaparsın sen?
Allah belamı versin, yalan söylüyor. Beyefendi lütfen karınıza biraz hakim olun. Beni sanki kullanıyor size karşı.
Korkma sana hayatım, delikanlı gibi söylesene sabaha kadar seviştiğimizi.
Vallahi billahi yalan ya. İnanma, manyak galiba. Hadi yürü evimize gidelim hadi.
Demek evde donlarını yıkayan karın bu. Çin ordusunun donlarını da aradan çıkarmış maşallah.
Kadın çok fazla ileri gitti, farkında mısın sen?
Sen ne diyorsun be? Sen de buraya turistik gezi için gelmedin herhalde. Bırak şimdi bu kocasını kıskanan erdemli kadın numaralarını.
Bence de Hülya. Artık Ege'ye her şeyi anlatmanın zamanı geldi. Onun da her şeyi bilmesi lazım ya.
Ne diyor lan bu? Kim ulan bu Angut? Ne diyor lan bu herif?
Egeciğim, Egeciğim bak sen bana inan, bu kadın manyak. Bu adam da virüs taraması falan derken iyice delirmiş, kafayı yemiş. Ya ne olur evimize gidelim artık hadi ne olur.
Ne? Deli mi? Vay be. Peki Hülya öyle olsun. Deli ha?
Kim bu adam ya? Kim bu adam?
Can.
Ha?
Boş ver, değmez.
Şşt! Senin karın seni aldatmaz da. Bak o da sevgili yapmış kendine. Adı da Can'mış. Tanışın istersen.
Yeter lan! Yeter! Lan it! Lan puşt! Doğru söyle lan. Yattın mı lan benim karımla? Ha? Doğru söyle. Yattın mı benim karımla?
Yattık diyoruz ya kocacığım. Aa, 40 yıllık karına inanmıyor musun?
Allah belamı versin beyefendiciğim. Yemin ediyorum size böyle bir şey yok ya. Ben evli barklı bir adamım, ne münasebet ya.
Değil. Bak yatmadın değil mi? Doğru söyle, yatmadın. Yatmadın.
Yattık. Seninle sonra konuşacağız.
Sen bana Can'dan bahset. Kim ulan bu Can? Ha?
Değil. Bak bu herifle yatmadığını söyle. Sana kendimi affettireceğim ve barışacağız tekrar. Ha? Yatmadım de.
Seninle geçirdiğim zamana yazıklar olsun Hakan. Yazıklar olsun.
Canan boş ver, yıpratma.
Nil, bak sen böyle bir kadın olamazsın. Yatmadım değil mi bu Angut'la? Hadi söyle bana. Ha? Yatmadım de, söyle aşkım.
Yattık diyorum ya, hem de sabaha kadar. Kafan basmıyor mu senin?
Sus artık ne olur sus.
Ege, Allah belanı versin senin.
Ya beyefendi karınıza hakim olun. Ayıp ya. Zan altında bırakıyor burada beni. Zaten geberip gideceğiz burada. Virüs siki yüzünden ya. Hadi yürü lan eve sen de.
Oğlum sen kimsin lan? Hayatımı mahvettin lan benim. Hayatımı mahvettin benim. Lan senin ağzına sıçarım lan. Senin ağzına sıçarım.
Bir dakika ya.
Eşşoğlu.
Tutun bu adamı ya.
Gel dedim.
Vurulmaz abicim. Gözlüklü adama vurulmaz.
Çık dışarı be. Alın şunu dışarı.
Ne?
Lütfen biraz sessiz olur musunuz?
Tut. Tut.
Ne oluyor ya?
Tutun bunu.
Ege abi ne oluyor ya?
Deli lan, ailece manyak lan bunlar.
Sayın müşterilerimiz, virüs taraması sonucu otelimizdeki karantina kaldırılmıştır.
Ne bekliyorsun?
Cümleten
Kapat! Ya ne 2 saattir açmışsın kapıyı? El sallayıp duruyorsun orada.
Hadi git delikanlı, yürü.
Utanmaz manyak.
Hep lak laktasınız, hep lak laktasınız be.
Terbiyesiz.
Şş, ortalığı bok götürüyor Gülseren Hanım. Haydi işinize, haydi.
Ya bir sen eksiksin Viagracı dümbük seni. Geç kaldım zaten.
Ha, doğru. Servisle mi geldin?
He.
Benimki de laf tabii ya.
Senin gripiniz nasıl oldu?
Vallahi fena değil. Ben zaten grip değildim. Benimki daha çok alerjik. Kahvaltı yaptın mı? O zaman gel sana Cebo şöyle kendi elleriyle bir kahvaltı hazırlasın. Gel. Gel melek, sempati güzeli. Bal yer misin?
Çikolata ve Sümbül. Beni en çok sevindiren kişi. Hiçbir zaman da unutmazsın canım benim.
Sen her şeyin en güzeline layıksın aşkım.
Ege.
Aşkım.
Allah belanı versin.
Senin de aşkın.
Nil. Her şey yeniden başlayabiliriz aşkım. Ha? Ne dersin?
Neye başlayacakmışız hayatım?
Sevgilim gel şu boşanma davasından vazgeçelim. Bak söz veriyorum sana kendimi affettireceğim. Bambaşka bir adam olacağım.
Bitti artık, her şey bitti Hakan'cığım.
Ne bitti Nil? Ne bitti sevgilim? Ne bitti?
Arama artık beni.
Nil! Ne demek arama? Alo!
Ne diyor?
Vazgeçmiyor orospu. 15 milyon tazminat, 50 bin liradan nafaka. Ağzıma sıçacak bu karı benim. Ağzıma sıçacak.
Sıkma canını aşkım.
Gör bak düzelecek her şey. Bence sen de biriyle yat. İntikamını al. Başka türlü rahatlayamazsın. Böyle içine ata ata yiyip bitireceksin kendini.
Arzu. O benim aşık olduğum adam. Yani ben sonsuza kadar ondan başka birisinde olamam.
Sen salaksın ya. Tamam aldatmak güzel bir şey değil ama bu sadece erkeklere ait bir şey de değil.
Orospu çocuğu.